yedi yüz seksen yedi. Sur Yapı.
Evet, bu da Fluence'a yaptığımız tablet uygulaması. Radyo göstergesini bu alta aldık. Bu şekilde ekranı yaptık. Bunda tamamen kumandaları çalışıyor. Teybin üzerinden de kontrol edebiliyoruz. Artı direksiyon kumandasından da kontrol edebiliyoruz. Ses seviyesi falan. Parça atlatabiliyoruz. Bir tablete geçelim abi. Evet. Direksiyon kumandasından tablete geçiyoruz. Evet, şimdi tablete geçtik. Parça bu şekilde parça atlatabiliyoruz. Sesi biraz volümü artıralım. Evet, ses yine buradan da sesi yükseltebiliyoruz. Buradan da parçayı atlatabiliyoruz. Evet, bu şekilde parçayı atlatabiliyoruz. Teybin üzerinden tablete kumanda ediyoruz. Bu şekilde. Bu da navigasyonumuz. Bunda TomTom navigasyon kullandık. Harita üzerinde tıkladığınız zaman nereye gitmek isterseniz harita üzerinden sizi yerinizi bulabiliyorsunuz. Bu şekilde. TomTom'un navigasyonu.
Hedefinize on beş yirmi yedi saatinde ulaşacaksınız.
Evet, gideceğiniz yeri ve de trafikten de kaçırıyor. Bu şekilde.